Safra kesesi taşı belirtileri ve tedavisi. Safra kesesi taşı, kolesistit, safra kesenizde veya safra kanallarınızda oluşan sertleşmiş safra parçalarıdır. Özellikle kadınlarda yaygındır. Safra kesesi taşları her zaman sorun yaratmaz. Ancak safra yollarınızda sıkışıp safra akışınızı engellediklerinde sorunlara neden olabilirler. Safra kesesi taşlarınız belirtilere neden oluyorsa, bunları çıkarmak için tedaviye ihtiyacınız olacaktır. Genellikle cerrahi müdahale gerektirir. Safra kesesi taşı nedir? Safra kesesi taşları, safra kesenizde veya safra kanallarınızda oluşan sertleşmiş, yoğunlaşmış safra parçalarıdır. Safra demek, safra taşları anlamına gelir. Safra keseniz, safra depolayan bir kesedir. Karaciğeriniz safra üretir ve safra kanallarınız safra yoluyla çeşitli organlara taşır. Sağlık uzmanları bazen safra kesesi taşlarına sahip olma durumunu tanımlamak için kolelitiyazis terimini kullanır. Kole de safra anlamına gelir ve litiyazis taş oluşumu demektir. Safra taşları, safra tortusunun birikmesi ve kristalleşmesi sonucu oluşur. Genellikle tortu, safra içindeki ana bileşenlerden birinin fazlalığından oluşur. Safra kesesi taşları ne kadar ciddidir? Safra kesesi taşları kolelitiyazis mutlaka size sorun yaratmaz. Birçok insan bu taşlara sahip olduğunu bile bilmez. Ancak safra kesesi taşları safra yolunuzdan geçmeye başladığında ve bir yerde sıkıştığında tehlikeli hale gelebilir. Safra yolunu tıkayarak ağrıya ve ciddi komplikasyonlara neden olabilirler. Safra taşlarının sorunu yavaş ama sürekli olarak büyümeleridir. Çünkü safra üzerlerine akmaya devam ettikçe yeni bir tortu katmanı bırakır. Kum tanesi büyüklüğünde başlayan taş, özellikle dar bir alana, örneğin safra kanalı veya safra kesenizin boynuna girdiğinde safra akışını durduracak kadar büyüyebilir. Safra kesesi taşı belirtileri nelerdir? Safra kesesi taşları genellikle tıkanıklığa neden olmadıkça belirti vermezler. Tıkanıklık oluştuğunda ise en yaygın olarak üst karın ağrısı ve mide bulantısı gibi belirtiler ortaya çıkar. Bu belirtiler gelip geçici olabilir veya kalıcı hale gelebilir. Tıkanıklık şiddetliyse veya uzun süre devam ederse şu belirtiler de gelişebilir. Terleme, ateş, hızlı kalp atışı, karında şişlik ve hassasiyet, cilt ve gözlerde sararma, koyu renkli idrar ve açık renkli dışkı. Safra kesesi taşı ağrısı nasıldır? Tipik safra kesesi taşı ağrısı ani ve şiddetlidir ve mide bulantısına yol açabilir. Bu duruma safra kesesi atağı veya safra kesesi krizi denir. Genellikle yemek yedikten sonra, safra kesesi kasıldığında ve safra sistemi üzerindeki basınç arttığında en yoğun şekilde hissedilir. Bu ağrı sizi uykudan uyandırabilir. Safra kesesi taşı ağrısının zirveye ulaşıp yavaşça azaldığı durum biliyer kolik olarak adlandırılır.
Bu ataklar dakikalar ila saatler sürebilir. Taş hareket ederse veya basınç azalırsa atak sona erer. İnsanlar bu ağrıyı yoğun, keskin, bıçak saplanır gibi, kramp şeklinde veya sıkıştırıcı olarak tanımlar. Hareketsiz durmakta zorlanabilirsiniz. Safra kesesi taşı ağrısı nerede hissedilir? Safra sistemi, karın bölgesinin sağ üst çeyreğinde, sağ kaburganızın altında bulunur. Çoğu insan safra kesesi taşı ağrısını bu bölgede hisseder. Ancak bazen ağrı başka yerlere yayılabilir. Bazı insanlar sağ kolunda, omzunda veya omuz bıçakları arasında ağrı hisseder. Bazı insanlar safra kesesi taşı ağrısını karınlarının ortasında veya göğüslerinde hisseder. Bu durum diğer rahatsızlıklarla karıştırılmasına neden olabilir. Bazı insanlar bu ağrıyı mide yanması veya hazımsızlıkla karıştırırken bazıları kalp krizi geçiriyormuş gibi hissedebilir ki bu farklı bir acil durumdur. Safra kesesi taşı belirtileri kadınlarda farklı mı? Safra kesesi taşı belirtileri kadınlarda farklı değildir. Ancak başlangıç noktasından farklı bir yerde hissedilen ağrıyı daha sık yaşayabilirler. Bu nedenle safra kesesi taşı ağrısını kol, omuz, göğüs veya sırtlarında hissedebilirler. Kadınlarda ayrıca kronik ağrıya daha yatkındır ve gelip giden ağrıları biliyer kolikte olduğu gibi daha fazla ihmal edebilirler. Şiddetli veya tekrarlayan ağrılar için bir sağlık uzmanına başvurmak önemlidir. Ağrı geçse bile. Bir kez safra kesesi atağı geçirdiğinizde bir başkasını yaşama olasılığınız yüksektir. Safra kesesi taşı ağrısını ne tetikler? Safra kesesi taşı ağrısı, bir safra taşının safra yolunuzda sıkışıp tıkanıklığa neden olmasıyla ortaya çıkar. Eğer tıkanıklık büyükse hemen hissedebilirsiniz. Kısmi bir tıkanıklık ise safra keseniz kasıldığında daha fazla basınç oluşturarak fark edilebilir hale gelir. Yemek yemek bu kasılmayı tetikler. Zengin, ağır veya yağlı bir yemek daha büyük bir safra kesesi kasılmasını tetikler. Çünkü ince bağırsağınız yemeğinizdeki yağ içeriğini algılar ve safra kesenize ne kadar safra gerektiğini söyler. Safra keseniz ihtiyaç duyulan safra miktarını safra kanallarına sıkıştırarak yanıt verir. Safra kesesi taşlarının önemli uyarı işaretleri nelerdir? Biliyer kolik, safra kesesi taşlarının tek tek uyarı işaretidir. Bu, bir safra taşı geçici olarak tıkanıklığa neden olduğunda ve ardından safra akışını yeniden sağladığında meydana gelir. Ağrı sonunda geçse de bu epizotların bir uyarı olduğunu kabul etmek önemlidir. Bir safra taşı, safra yolunuzda tıkanıklığa neden olduysa bu durumun tekrarlaması muhtemeldir. Aynı taş, aynı dar noktada takılmaya devam edebilir ve büyümeye devam edebilir. Veya başka safra taşları da olabilir. Bir gün bir safra taşı sıkışıp kalabilir ve bu bir acil durumdur. Safra kesesi taşlarının olası komplikasyonları nelerdir?
Bir safra taşı, safra sisteminizdeki safra akışını engellerse bu sistemdeki herhangi bir veya tüm organları etkileyebilir. Akamayan safra, safra kanallarınıza ve organlarınıza geri döner. Akut iltihaplanmaya ve bakteriyel enfeksiyonları teşvik eder. Şiddetli durumlarda bu koşullar yaşamı tehdit edici hale gelebilir. Komplikasyonlar şunları içerir: Kolesistit, safra kesesi iltihabı, pankreatit, pankreas iltihabı, kolanjit, safra kanalı iltihabı, hepatit, karaciğer, sarılık, kan dolaşımında safra, septisemi, kan dolaşımında enfeksiyon. Safra kesesi taşları sizi yorgun ve baş dönmesi yapar mı? Baş dönmesi ve yorgunluk düşük tansiyon belirtileridir. Bu, safra kesesi taşlarının tipik belirtileri değildir. Ancak düşük tansiyon, safra kesesi taşı komplikasyonlarının olası bir yan etkisidir. Safra sisteminizde şiddetli iltihaplanma veya enfeksiyon, hızlı kalp atışı ve tansiyon düşüşüne yol açabilir. Safra kesesi taşı neden oluşur? Safra kesesi taşları, safra içindeki ana bileşenlerden birinin fazla olması durumunda oluşur. Bu fazla bileşen, safra kesenizin veya safra kanallarınızın dibinde çökelti haline gelir ve zamanla taşlara dönüşür. Kolesterol taşları en yaygın türdür. Diğer tür ise pigment bilirubin taşlarıdır. Bu süreçte çeşitli faktörler rol oynayabilir. Fazla kolesterol. Karaciğeriniz safra üretmek için kanınızdan kolesterol alır. Kanınızda fazla kolesterol varsa safra içindeki oranlar bozulur. Safranın tüm bileşenlerini bir arada tutabilmesi için lipidler ve asitler arasında bir dengeye ihtiyacı vardır. Herhangi bir fazlalık çökelir. Fazla bilirubin. Bilirubin eski kırmızı kan hücrelerinin parçalanmasından ortaya çıkan bir yan üründür. Fazla bilirubin, fazla miktarda kırmızı kan hücresinin yok edilmesine yol açan bir kan hastalığınız varsa veya karaciğeriniz normal bilirubin yükünü işlemekte zorlanıyorsa ortaya çıkabilir. Yetersiz safra asitleri, safra tuzları. Belirli hastalıklar safra asidi emilimini bozabilir. Bu da dışkınızda safra asitlerinin kaybolmasına yol açar. Çok fazla kaybederseniz karaciğeriniz safra yapacak yeterli asidi bulamaz. Safra asitlerinin eksikliği, safra içinde fazla lipid kolesterol oluşmasına neden olur. Kolesistaz veya safra kesesi stazı. Staz hareketsizlik anlamına gelir. Eğer safra kanallarınız veya safra keseniz safra akışını etkili bir şekilde sağlayamıyorsa safra çökelti oluşturma olasılığı daha yüksektir. Bu, kaslarla veya hareket etmelerini söyleyen kimyasal sinyallerle ilgili bir sorun olabilir. Safra kesesi koleyezis risk faktörleri nelerdir? Çeşitli hastalıklar ve durumlar safra akışınızı veya kolesterol, bilirubin veya safra asidi seviyelerinizi etkileyebilir.
Ancak safra kesesi taşı olan herkesin altta yatan bir durumu yoktur. En yaygın risk faktörlerinden bazıları yaşınız, genetik profiliniz, hormon seviyeleriniz ve kilo dalgalanmalarınız gibi normal faktörlerdir. Safra kesesi taşı nasıl teşhis edilir? Safra kesesi taşı belirtileri yaşıyorsanız, sağlık uzmanınız kan testleri ve görüntüleme testleriyle araştırma yapacaktır. Kan testleri, iltihaplanma, enfeksiyon veya sarılığı tespit edebilir ve hangi organların etkilendiğine dair ipuçları sunabilir. Görüntüleme testleri ise safra yollarınızdaki tıkanıklığın kaynağını belirlemeye yardımcı olur.
Bu makaleyi okumak için lütfen Q R kodunu tarayın. Daha fazla bilgi için lütfen sosyal medyamızı takip edin veya web sitemizi ziyaret edin. Doktorify nokta com. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olup zili tüme ayarlamayı unutmayın.